Faslun demiş, tekrardan bab başlığı açmış. Ve in neva minen nahari savmel gadi. Eğer diyor gündüzden yarın için oruca niyet ederse. Yani mesela siz bugündesiniz, yarının niyetini bugünden başlıyorsunuz. Diyorsun ki ben yarın oruç tutacağım gündüz. Lem tüzzi'u tilken niye. Bu niyet geçerli olmaz. Niye? Daha fecre var. Fecir vakti gelmemiş. İlla en yastashibaha ila cüz'in minel leyle. Ta ki gecenin bir parçasında olacak bu niyet. O yüzden sahura kalkmak teşvik edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor sahur yapın, sahurda bereket vardır diyor aleyhissalatü vesselam. Yani insanlar çok yorgun argın oldukları için, işte çalıştıkları için yiyip yatmak gibi bir adet başladı. Halbuki bereket sahurdadır. Allah ve Resulü bize sahura kalkmayı emretmişlerdir. وَقَدْ رَوَى İbn Mansur an Ahmed فِي مَنْ نَوَى الصَّوْمَ عَنْ قَضَاءِ رَمَضَانَ بِالنَّهَارِ وَلَمْ يَنْوِي مِنَ اللَّيْلِ فَلَا بَأْسَ إِلَّا أَنْ يَكُونَ فَسَخَ النِّيَّةَ بَعْدَ ذَٰلِكَ. Burada başka bir meseleyi anlatmış. Mesela Ramazan orucu var üzerinizde. Kaza etmişsiniz bunu. Yani bir sebepten dolayı tutamamışsınız. Sonraya bırakmışsınız. Diyor ki İbn Kudame, Ahmet'ten rivayet edilmiştir ki bu adam gündüzden niyet edebilir. Yani geceden niyet etmesi şart değildir demiş. فَظَاهِرُ هَذَا حُصُولُ الْإِزَاءِ بِنِيَّةٍ مِنَ النَّهَارِ إِلَّا أَنَّ الْقَاضِي قَالَ هَذَا مَحْمُولٌ عَلَى أَنَّهُ اسْتَصْحَبَ النِّيَّةَ إِلَى جُزْءٍ مِنَ اللَّيْلِ وَهَذَا صَحِيحٌ. Doğru olan ise bunun tevil edilmesidir. Ahmet diyor bunda gecenin bir kısmında niyet etmeyi kastetmiştir diyor. لِظَاهِرِ kavli aleyhissalatu vesselam, çünkü peygamberin sözünün zahiri açıktır diyor. La siyame limen lem yubeyyite siyame minel leyli. Kim diyor geceden orucu niyet etmezse onun orucu yoktur. Yani netice itibariyle bizim bugün tuttuğumuz Ramazan orucuna kesinlikle ne yapmamız lazım kardeşler? Geceden niyet etmemiz lazım.